Efendim yeni bir Ramazan ilmihalinde daha sizlerle birlikteyiz. İstanbul'dayız. İstanbul'umuzun çok güzel bir mekanında, Boğaz'da. Sizden gelen soruları çok değerli hocalarımıza iletmeye çalışıyoruz. Onlar da günlük hayatta karşılaşılan sorulara, sorunlara, Ramazan içerisinde karşılaştığımız problemlere İslami çözüm önerileri sunmaya çalışıyorlar. Daha önce programımıza konuk olmuştu Gazi Osman Paşa Müftümüz İsa Gürler tekrar bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizde.
Geçen programda yarım kalmıştık. Tekrar inşallah davet ederiz demiştik.
İnşallah.
Hocam hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun.
İsterseniz yine Ramazan ilmihaliyle başlayalım hocam.
Evet.
Oruçlu kimsenin dişlerini yaptırması meselesi.
Evet.
Benzer sorular geliyor aynı mihval üzerinde.
Evet.
Dişlerini yaptırabilir mi hocam? Oruçlu kimse.
Oruçlu bir kardeşimiz morfinli veya morfinsiz dişlerini tedavi ettirebilir.
Evet.
Burada dikkat edilecek husus, diş tedavisi esnasında bir kanama olursa,
Evet.
bu kanamadan dolayı midesine kan giderse veya tedavi esnasında kullanılan malzemeler midesine ulaşırsa oruç bozulur, gününe gün kaza gerekir. Ama böyle bir şey söz konusu olmazsa morfinli veya morfinsiz diş tedavisi yaptırmak orucu bozmaz, oruca bir zarar vermez.
Evet.
Yeter ki bir kanamadan dolayı akan kanın veya tedavi esnasında kullanılan malzemeler mideye gitmesin.
Evet. Kadınların özel hallerinde hocam oruç nasıl tutuluyor veya tutmak gerekiyor mu?
Evet. Kadınlar özel hallerinde, hayız ve nifas hallerinde oruç tutmazlar.
Evet.
Tutmamalıdırlar. Daha sonra tutamadıkları gün sayısınca gününe gün kaza ederler ve borçlarını ödemiş olurlar.
Kaza ederler. Evet. Buruna damla damlatmak hocam orucu bozar mı?
Buruna damla damlatmak orucu bozmaz. Buruna damlatılan Bir damla az bir miktardır zaten.
Evet.
Dolayısıyla burundaki gözenekler tarafından emilmektedir. Sindirim sistemine belki çok az miktarı ulaşabilir. Bu da affolunmuştur. Dolayısıyla buruna damla damlatmak orucu bozmaz.
Evet. Fitil kullanmak hocam, böyle bir soru var.
Fitil kullanmak orucu bozmaz. Normal yollarla beslenme değildir. Dolayısıyla sindirim sistemi de ince bağırsaklarda bitmektedir. Dolayısıyla hem makattan hem de ferçten fitil kullanmak orucu bozmaz, oruca zarar vermez. Mutat yollarla bir beslenme olmadığı için.
Evet. Anjiyo yaptırmak hocam, yine gelen sorulardan bir tanesi böyle.
Anjiyo yaptırmak da orucu bozmaz.
Evet.
Oruca bir zarar vermez.
Peki biraz daha farklı bir soru hocam. Harama bakmak orucu bozar mı?
Evet. Diyelim ki kendisine bakılması haram olan bir şeye bakarsa bir oruçlu, orucu bozulmaz. Ancak orucun sevabını azaltmış olur. Oruç tutan bir kimse imsakla iftar arasında yemez, içmez ve eşiyle cinsel ilişkide bulunamaz. Nasıl ki oruçlu bir insan yemiyor, içmiyor ve nefsani zevklerine imsakla iftar arasında gem vuruyorsa, gözünü haramdan, dilini yalan söylemekten, incitici söz söylemekten, dedikodu, iftira gibi sözler söylemekten sakındırmalı. Diğer organlarını da Allahü Teala'nın yasakladığı haram işlerden, haram davranışlardan uzaklaştırmalıdır.
Evet.
Böylece, böyle yaptığı takdirde mükemmel bir oruç tutmuş olur.
Evet.
Çevremizdeki insanlara elimizle, dilimizle zarar vermek, onların kalbini kırmak, gönüllerini incitmek veya oruçluyken dinimizin yasakladığı bir davranışı işlemek, yaptığımız ibadetlerin sevabını azaltan kötü eylemlerdir.
Evet.
İbadetlerimizin sevabını azaltır, orucumuzun sevabını azaltır. Bütün Allah dostları bunu şiirlerinde ifade etmişler. Mesela
Evet.
bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil.
Aksakallı pir koca bilmez ki hali nice, emek vermesin hacca bir gönül yıktı ise diyor Yunus.
Evet.
Yunus'umuz. Dolayısıyla bu şiirlerinde ve Yunus gibi bütün Allah dostları kötü davranışların, Allah'ın yasakladığı fiil ve davranışların ibadetlerin sevabını azaltacağını belirtmişlerdir. Dolayısıyla oruç tutan bir insan nasıl ki midesini yemekten, içmekten uzak tutuyorsa, nefsani zevklerine gem vuruyorsa, bütün organlarını da Allah'ın yasakladığı davranışlardan uzak tutmalı ve böylece olgun müminlerin, olgun insanların tuttuğu oruç seviyesine orucunu ulaştırmalıdır. Orucu bozmaz ancak orucun sevabını azaltır harama bakmak. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar haramlardan, kötülüklerden, günahlardan uzak durmaya çalışmalıyız. Sadece oruçluyken değil, bütün hayatımız boyunca. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu hususla ilgili hadis-i şerifleri var. Şöyle buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Oruç sizi kötülüklerden koruyan bir kalkandır. Bir kimse oruçluyken size sataşır, size kötü söz söylerse ona herhangi bir karşılık vermeyin. Ben oruçluyum, ben oruçluyum demekle yetinin. Bir başka hadisinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Yalanla iş görmeyi ve yalanı terk etmeyen kimsenin Allah yemesini içmesini bırakmasına muhtaç değildir.
İhtiyacı yoktur.
İhtiyacı yoktur. Dolayısıyla oruç tutarken bütün azalarımızı, organlarımızı bir nevi oruç tutturmalıyız. Haramlardan, kötülüklerden uzak tutmaya gayret göstermeliyiz.
Allah razı olsun hocam. Bu mihvalde birkaç soru daha vardı.
Cümlemizde.
Onları da mecburen başka bir programa ertelemem gerekiyor. Bize ayrılan süre sona ermiş oldu. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Ramazan İlmihalinde bugün de Gazi Osman Paşa Müftümüz İsa Gürler hocamızla birlikte olduk. Sizlerden gelen sorulara, sorunlara elden geldiğince bu programda cevaplar vermeye çalışıyoruz. İnşallah tekrar yeni bir programda daha sonraki gün buluşmak ümidiyle emanet edilmesi en emin olana emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.